Metindeki belki de Obama-Biden dönemlerini andıran en büyük kısım bence Asya kısmıydı. Asya'da çok farklı bir politika söylememiş. Diyor ki biz işte Tayvan'ın statükoyu korumasını isteyeceğiz diyor bu dönemde. Yani nedir? Bağımsızlık da yok. Çin'e bağlanma gibi bir durum da yok. Çin'in işgali olursa bunu caydırmak için donanma gücümüzü büyüteceğiz diyor. Yani çatışarak değil, donanma gücümüzü büyüterek Çin'i caydırma politikamız var diyor. Bu yükü tek başımıza alamayız diyor. Gerçekçi bir şey değil. Çin'i tek başımıza caydıramayız. Çevre ülkelerin desteğiyle ancak bunu yapabiliriz diyor. Kim bu çevre ülkeler? Güney Kore, Japonya hı hı. ve Hindistan. Ki bence Hindistan buradaki en ilginç öğe. Neden? Çünkü Hindistan'la Donald Trump'ın biliyorsun arası bozuldu. Normalde Modi yönetimi Trump'la iyi geçinen, Trump'la iyi ilişkiler güden bir yönetimdi. Ama ne hikmetse <laughs> son dönemde özellikle Rusya'dan enerji aldığı iddiasıyla, Rusya'ya bu konuda yaptırımlara destek vermediği iddiasıyla Trump Hindistan'ı da cezalandırma eğilimine gitti ve araları biraz bozuldu. Ama stratejinin genelinde Hindistan'ı hala orada kullanılabilir, kullanışlı bir ülke olarak görüyor. Fakat bu politikaları belli ki ya kendi başkanlığının ikinci devresine ya da belki bundan sonraki başkanlıklara kadar itmiş bile olabilir.
Hı hı.
Tayvan üzerinden bir politika uygulamaktansa kendi sahasında, yani deplasmandan önce kendi sahasında Çin'i yenmek istiyor.
Hı hı.
Buraya yani çünkü biz diyor ki doksanlardan beri aynı stratejiyi uyguluyoruz. İşte zincir ada stratejisi, parça parça Çin'in çıkmasını engellemek, Pasifik'e açılmasını engellemek strateji.
Hı hı. Evet.
Ama onu yapana kadar Çin burnumuzun <laughs> dibine geldi. Aynı stratejiyi belki Venezuela, Kolombiya, Panama üzerinden bizi uygulayacak ki Trump'ın bahsetti, Panama'dan bahsetti, hatırlıyorsun ilk başkanlığa geldiğinde.
Hı hı.
Bizim gerek tekrar kontrol etmemiz lazım, vermememiz gerekirdi onu diyor. Neden? Çünkü o hattın tamamen Çin'e teslim ve A B D'den uzaklaşan bir yapı olması söz konusu. En azından bundan korkuyorlar. Böyle bir şey olursa A B D o uygulamaya çalıştığı stratejinin aynısının kendine uygulandığını görecek. O yüzden benim gördüğüm Asya'da yakın zamanda bir Tayvan üzerinde bir gerginliğin kaşınması çok söz konusu değil.